Eğitim dünyasından bir haber var. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Eğitim Sen okullarda toplumsal cinsiyet eşitliği dersi yapacaklarını duyurdu. Bu açıklama, Eğitim Sen'in bu açıklamasına Milli Eğitim Bakanlığı işte müfredat dışında herhangi bir konu ders içeriği olarak belirlenemez diyerek tepki gösterdi. Yalnızca o değil, bazı valiler de, ben İstanbul Valisi'nin mesajını gördüm. Ne ilgisi var dedim, yani vali, okullar, müfredat niye böyle bir mesaj atmış? Sonra gün ilerleyen saatlerinde anladım. Eğitim Sen ise bu karara sert tepki gösterdi, bu açıklamalara ve bakanlığın toplumsal cinsiyet eşitliği karşıtı bir tutum sergilediğini ifade etti. Şimdi toplumsal cinsiyet eşitliği deyince tam olarak anlaşılamayabilir. Bakın, kadın ve erkek eşitliği, kız çocuk erkek çocuk, bunların eşitliği üzerine Eğitim Sen duruyor. Böyle bir hassasiyet gösteriyor. Gerek Milli Eğitim Bakanlığı, gerekse Milli Eğitim Bakanlığı'nın sivil toplum kuruluşu olarak okullara soktuğu tarikat ve cemaatlerse toplumsal cinsiyet eşitliği dediğinizde hemen LGBT propagandası yapacak bunlar, ahlakımızı bozacak diyerek karşı çıkıyorlar. Böyle bir destek arayışına giriyorlar.
Milli Eğitim Bakanlığı'na yanıt veren Eğitim Sen cinsiyet eşitliğine karşı mücadeleyi sürdüreceklerini belirtti.
UNESCO, Avrupa Konseyi ve birçok uluslararası eğitim kurumu eğitimde toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasını temel bir gereklilik olarak kabul etmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı bugün yaptığı açıklamayla toplumsal cinsiyet eşitliğini zararlı veya tehdit olarak göstermeye çalışarak bilimsel bilgiye dayanmayan bir yaklaşım sergilemiştir.
Eğitim Sen, bakanlığın politikalarının kadın erkek eşitliğini hedef aldığını ve geleneksel cinsiyet rollerini pekiştirdiğini savunarak sendikal mücadelenin süreceğini vurguladı.